Evet arkadaşlar, Ela hala yiyor. Bu arada e, videomuzun bir ve ikinci bölümünü yükledik. Saatte kaç oldu? Artık saatte arkadaşlar dört buçuk gibi olmuş. Evet, Ela da bitirsin artık.
Gel.
Aynen. Arkadaşlar ben e, kamer- kameranın yanında bir tane saat vardı şurada da ona bakmışım. Ela dedi ki o saat yanlış ki dedi. Sonra e, normal şeye baktık saate. Saat üç elli geçiyor arkadaşlar. <laughs> Ben yanlış söylemişim. Evet. O zaman yine Ela sen yine yiyip gel artık yani. Evet arkadaşlar, Ela yedi bitirdi.
Hala yiyorum, ağzımda var parçacıklar.
Şimdi onu kenara kaldırsam birazcık arkadaşlar Ela'nın ödevleri varmış. Onları yapacak şimdi.
O zaman.
Kitaplarını getir. Arkadaşlar bu arada Ela, bu arada ben seni şu an çekiyorum.
Ben ödev yapıyorum zaten. Hava da bayağı kararmaya başladı. Benim de uykum gelmeye başladı. Birazcık daha ama yapmak istiyorum.
Bu arada ışığı aç, gözlerim zor olur şey.
Ay benim çok uykum geldi. Uykumun gelmesini istemiyorum. Ödev yapmam gerekiyor. Nasıl? Bayağı aydınlandım değil mi?
<laughs> Aynen, gözlerim aydınlandı resmen.
Benim de. Oha ya.
Arkadaşlar saat şu anda sekiz buçuk.
Ben ya benim bazen böyle akşam akşam meyve canım çekiyor ve yeni çektim. Ben meyve istiyorum.
O zaman benim aklıma çok güzel bir meyve var. Sana çok güzel kırmızı bir meyve getiriyorum. Bakalım tahmin edebilecek misin?
<laughs> Bence domates.
Arkadaşlar
Ay domates meyve değil ki.
Ela şu an...
Dur. Dur dur dur. Elma mı?
Hayır.
Kırmızı elma.
Dıt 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 dıt.
Nar. Hmm, böyle
Ama bekle bekle bekle. Sana çok güzel.
ağzımdan geri çıkarttım. <gasps> Arkadaşlar.
Şimdi şu derslerini o zaman birazcık toparlayalım, kenara alalım.
Evet. O zaman ışığı hemen kapatalım ve uyuyalım.
Bari ben de yiyeyim.
Aa, kendine de getirmiş uyanık. Şöyle. Oturayım. Dur ben tadına bakayım. Ka şey kameramanımız da arkada yiyor arkadaşlar. Çok güzel, birazcık ekşiymiş. Değil mi?
Evet, ben de fark ettim.
Ben birazcık daha yapayım ya. Dur. Bu arada arkadaşlar bakın. Ta şuradan başladım. Ay buradan demişim. Dur. Şuradan. Çünkü yapmadığım sayfalar olacaktı. Ha. Aynen tam buradan başladım. Şu kadar yaptım.
<laughs> Zaten bitmiyor, şu anda buradaydım.
Evet, bunu da yapmıştım. Şimdi geç bakalım diğer sayfaya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi az önce saat sekiz buçuk, şu anda saat sekiz otuz beş geçiyor zaten. Bayağı bir zaman ilerliyor. O zaman Ela kaç sayfa ödevin kaldı?
Bakın. dört sayfa.
Tamam o zaman. O dört sayfayı da yap. Herhalde saat dokuzu falan bulur. Ondan sonra da artık birazcık e, bir şeyler yapar.
dört beş sayfa falan kaldı.
Uyur, uyursun artık.
dört beş sayfa falan kaldı.
Ha tamam. Hadi onları da yap.
Yok, dört beş sayfa değil. altı yedi sayfa hatta. Oo, ne, nasıl unuttum ben?
Saat kaça? Ay <laughs> saat kaça kadar? Sen işaretlemiş miydin onu? Yok, işaretlemedin onu da. Bir dakika hemen bakalım arkadaşlar. Biz gruba öğretmen atmıştı.
Arkadaşlar sayfa elli yediden altmış yediye kadarmış. O zaman on sayfa.
Yani on sayfa. Arkadaşlar şey <laughs> Ela da bir yandan e, kapı çaldı da bana baktık. E, şimdi yani kaç oluyor? Buraya yetmiş altı, buraya kadar altmış yedi. Yani bayağı bir sayfası varmış. O yüzden Ela beş sayfa yapacak. Saat kaçta bitirirse o beş sayfayı artık. Ya da daha yapmak isterse daha yapacak. Ondan sonra ne zaman biterse artık işte.
Bakın.
Burada değildin kız. <laughs> Sen de bakıyorsun. Şey, sen şu altmış yok. Ey. Sen şuraya kal.
elli yedi.
Bunu yaptın, sonraki sayfadaydın. Evet, hatırladım.
Arkadaşlar şu anda sayfa altmış altıdayım. Çok az kaldı.
Evet, altmış yedide zaten ödevim bitiyor. Arkadaşlar on sayfayı da Ela yapacağım da bitsin artık dedi.
Hı hı.
O yüzden bitirmeye çalışıyor şimdi.
<sighs> Bitti. Sonunda bitti arkadaşlar. Çok yoruldum ama artık uyumak istiyorum. Çok yoruldum.
Şimdi bu masanı bir toparlayalım. Ondan sonra artık yat bakalım.
Vallahi direkt bunlarla yatacağım. Pijama hiç giymeye uğraşmayacağım. Çok yoruldum. Artık yatayım ben de. Artık ışıkları kapatıp uyuma vakti geldi. Oo, bayağı karanlık.
<laughs>
Arkadaşlar hava gerçekten çok karanlık. Beni görüyor musunuz?
Çok az şuradan e, ışık vuruyor. Öyle biraz net görebiliyoruz en azından.
Evet. Artık.
Aa, bir dakika bir dakika. Işığı açalım hemen. Koşuyoruz ve ışığı yakıyoruz.
Arkadaşlar.
Bakın. Hatta bakın. Kırmızıymış. Neyse sen yat. Ondan sonra
Ay arkadaşlar. Bakar mısınız? Tam şurada düştüm. Ya şurada düştüm. Bu arada yeni düşmedim. Düşmüş gösterdim. Aslında tam da düşmedim. Bakın böyle oldum. Oldum, ona güldüm.
Evet Ela'cığım, artık yatağını alıyoruz senin.
Uyumam lazım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. bir, iki ve üç bölümünü çektim. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. <laughs> Sizi çok seviyorum. Görüş, ilk görüşürüz demişim. Be- benim dilimde belki bunu gündüz izleyeceksiniz ama şu anda akşam olduğu için iyi geceler diyeceğim ben size. O